Merhaba arkadaşlar. Her ne kadar bugün Sayın Mehmet Şimşek'ten gelen açıklamalar sonrasında borsamız afallamış, daha doğrusu yerle bir olmuş olsa da, kırmızı rakamlar canımızı sıkmış olsa da ne yapalım? Takip etmeye devam edeceğiz. Ne yapalım? Borsada az çok bir birikimimiz var. Az çok kademeli almaya devam ediyoruz. Az çok BES diyoruz, fon diyoruz. BIST otuz içinde biriktirdiğimiz güzel hisseler var diyoruz. Onları takip ediyoruz. Bir de halka arzlardan sıfır maliyetli yapmaya çalışıyoruz. Ne yazık ki onda da son bir iki aydır istediğimiz performansı göremedik. Seğmen Kardeşler ve Efor Çay'ın bugün sonuçları açıklanmıştı. Sabah saatlerinde sizlerle paylaşmıştık. Her isteyen her istediği lotu almıştı. Zaten ondan sonra aslında allak bullak oldu borsanın hali. Seğmen Kardeşler Gıda ve Efor Çay'ın işleme başlama tarihleri belli oldu. İkisi de bu hafta Seğmen Kardeşler Perşembe günü, Efor Çay Cuma günü borsada işleme başlıyor. Bakalım Perşembeye kadar borsa toparlanacak mı? Bakalım en azından şöyle yan tahtalara şöyle bir, ya böyle söylüyorum, en azından diyorum şöyle olsun böyle olsun istiyoruz diyoruz ama olmuyor arkadaşlar. Efor Çay dediğimiz gibi on dört lira elli kuruştan, Seğmen Kardeşler otuz liradan Perşembe günü, Efor Çay Cuma günü borsada işleme başlıyor. Bakalım nasıl olacak? Bakalım gerçekten de hani beklediğimiz o günler geri dönecek mi? Bakalım o hani yabancı alışı için yapılan şu adımlar işe yarayacak mı? Bakalım BIST otuz ve bankacılık sektöründeki o ufak yükseliş, bundan on gün önceki yükseliş yan tahtalara da uğrayacak mı? Halka arzlara da uğrayacak mı? Bakalım en azından şöyle bir aracı kurumlar artık güzel halka arzların, S P K'nın onayladığı güzel halka arzları doğru fiyatlayabilecekler mi? O iskontolar falan nerede bunlar? Neyse, tekrar edelim. Efor Çay ve Seğmen Kardeşler bu hafta Perşembe, Cuma günü işleme başlıyor arkadaşlar. Takip edeceğiz. Biz buradayız. Görüşürüz.